Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün temizlik günü. Mihrimah okulda. Oyuncakları topladım. Bunların üstünü sirkeleyeceğim. Öyle düzelteceğim. O yüzden şu an onları toplamadım. Tozları bir gün önceden alacaktım. Yani çocuklar huysuzluk yapınca, Buğra geç uyuyunca daha doğrusu alamadım. Kaldı zaten. Salon, çocuk odası, bir de mutfak bitti.
Anne teyze göstersene.
Mihrimah da geldi, yani ben aldım bu sefer. Mihrimah oyun oynuyor. Oyun oynayacakmış.
Evet, o bir cadıya bağlı oyun.
Tozları vesaire de almıştım. Evet anneciğim. Buğra'yı mecbur uyuttum. Çünkü çok huysuzdu. Aslında uyumasını istediğim saat değildi. Çamaşırlarım da kurutmadan çıktı. Bunları bu akşam katlayacağım. Tozları falan da almıştım zaten. Perdeyi çıkardım. Bu perde burada. Bu perde uzun perde. Yıkayacağım bu arada. Çocuklar böyle cama basarken kenarlarına basıp basıp hep şu üstlerini koparıyorlar. O yüzden bir de kış geldi artık. Peteğin arkasına atıyorduk biz. Peteğin önünü açmak için.
Evet.
Şimdi kısa bir perde aldık. O yıkamada o çıksın. Onu asacağım. Bunun da o çıkan yerlerini dikip onu da yatak odasına asacağım. Bu zaten normalde...
Anne bana da bir toka versene.
Tamam annem. Bu zaten normalde yatak odasının perdesiydi. Buranınki yine çocuklar kopardı. Artık dikilmeyecek konuma gelince onu ben atmıştım çöpe.
Bak çok açık.
Yatak odasındakini buraya koydum. Şimdi yine yatak odasına gidecek. Yani dikeceğim güzel bir şekilde. Bu arada şuraya da Buğra çıkmasın diye onu öyle koyuyorum. Size de gösteririm akşam astıktan sonra çıksın. O çıkınca zaten bunu atacağım. Bu da yıkanacak. Onu hemen asacağım. Ütüye gerektirmiyor. Bir de ben aslında kırık beyaz istemiyordum. Çünkü bu kırık beyaz ne kadar yıkasanız da parlamıyor. Ben aslında kırık beyaz istemiyordum. Eşime de söylemeyi unuttum. Eşim gitti aldı perdeyi de. Şekli falan hiç fark etmez dedim. Düz bir şey olsun. O da kırık beyaz almış. Sonra git iade et falan demedim. Çünkü o kadar gitti aldı falan. Şimdi onu asınca da gösteririm. Buğra uyuduğu için ben Buğra uyanınca yatak odasını temizleyeceğim. Tuvalet banyoyu da şu an Mihrimah buralarda ya. Yani ne olur ne olmaz tuvalete girmek ister falan. Uyusun. Buğra da uyusun o zaman artık tuvalet banyoyu da temizleyeceğim. Temizliğim bitecek. Şimdi mutfağı toplayayım. Mutfak bulaşıkları falan duruyor. Onlar hani ilk önce bu temizlik bitsin de mutfak bulaşıklarını sonra yaparım diye bırakmıştım. Şimdi hemen mutfak bulaşıklarını toplayayım. Ha hatta akşam yemeği de yapmam lazım. Et çıkardım. Et sote yapacağım. Et sote dediğim böyle hani ekstra bir şey koymayacağım. İçine sadece soğan, et. O kadar yani. Öyle daha çok seviyoruz. Biz hani olduğu zaman da koyuyorum ama böyle daha çok hoşumuza gidiyor. Bir de pirinç pilavı yaparım. Ya da bulgur yaparım bilmiyorum. Mihrimah bulguru çok seviyor ama pirinci de yiyor. Onu yaparım yanına da.
Oyun.
Buğra da uyandı. Perde aslında.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Perde bitti ama ben boyum yetişmiyor. Şimdi bekleyeceğim. Eşim takacak, sonra bunu atacağım yıkamaya. Çamaşırlarım var, katlanacak. Onları da Mihrim uyuduktan sonra Buğra geç uyuyacak. Buğra çünkü 7'de uyandı. Uyutmayacaktım ama mecbur kaldım artık. Çok huysuzdu çünkü. Ayağımın altında ne var? Ya burada çubuk kraker yediler. Buraları dağıttılar. Ayağıma çubuk kraker battı sandım da. Değilmiş Allah'tan yani. Hoş süpürgem burada duruyor. Hemen 2 dakika süpürüm. Özellikle burada yemeleri için söyledim. Daha yeni süpürdüm hemen pis etmesinler diye. Mutfağı da toparladım. İşte şu poşette çubuk krakerleri var. İstiyorlar ara ara diye orada. Yemeklerimi de yaptım. Ocağımı falan da silmiştim. Allah'tan akmadı. Şöyle pirinç pilavı yaptım. Aslında bu tencereleri sevmiyorum. Teflon tencereyi daha çok seviyorum ama yoktu. Hepsi makinede şu an. O yüzden elimde de yıkamak istemedim. Makinede çok dolu değildi. Çalıştırmak istedim. Koydum onları. Şöyle et yaptım. Çok az yaptım. Bu bize yeter zaten. Yani çocuklar zaten çok sevmiyor eti. Pirinç yerler onlar. Burada da çamaşırlarım var. Bunlar da artık bu akşama kadar kurumaz. Yarına kadar durur. Buraya hassas olanları buraya asıyorum. Böyle makineye atılmayacak şeyleri. Kurutma makinesi çünkü fazla çekiyor. Çok kırıştırıyor. Mesela bunu o yüzden atmadım. Bu eşimin kıyafetleri de eşim çekmesini istemiyor. O yüzden atmadım. Ne istiyorsun annem? Çubuk mu istiyorsun? Tamam. Perdeyi taktık. Böyle çok güzel oldu. Evet anneciğim, bu kanatlarda biliyorsunuz böyle yana takılıydı. Ben böyle açmak istedim farklı olsun diye. Tamamen sanki farklı bir perde gibi oldu. Yani fonlar da farklı gibi oldu. Şöyle tam peteğin üstünde bitiyor. O bakımdan iyi. Çünkü kış geldi artık, böyle biz içine içine sokuyorduk. Zor oluyordu devamlı böyle içine sokmaya çalışmak, cam açarken çıkarmak. Tek sıkıntısı biraz kırışık. Benim diğer perdelerim yıkadığım zaman, astığım zaman böyle kırışık olmuyordu. Ütü gerektirmiyordu. Bu perde belki ütü gerektiriyordur, bilmiyorum. Biraz böyle dursun bakalım zamanla kendini, çünkü ıslak ıslak astık. Zamanla kendini düzeltirse kalsın, düzeltmezse artık bir gün bir çıkarıp ütülerim. İnşallah ütü gerektirmez. Hiç sevmiyorum yani. Hele ki perde ütülemeyi hayatta sevmem. Öyle çocuklar oynuyor. Ben de şimdi bir kahve içeceğim. Biraz vlog izleyeceğim. Bugün de artık böyle akşam ettik. Mihrimah uyudu. Buğra dağıtma peşinde. Saat şu an bakayım kaç olmuş. Saat şu an 12. Buğra'nın altını falan değiştirip uyutacağım. Şu ıslak mendili almıştım ya, hatırlıyor musunuz? Gerçekten kokusu muhteşem. Çok da memnunum. Yani şey de Baby Turco'nun da gül kokulusu çok hoşuma gidiyor. Almıştım onu da zaten bir önceki vlogumda paylaştım büyük ihtimalle, evet. Bu da çok güzel. Tavsiye ederim almak isteyenlere. Bayağı indirim yaptılar büyük ihtimalle tanıtım için, bakın her yeri dağıttı ya. Yani henüz şu dağıttıklarını toparlamadan <laughs> her yeri dağıttı. Niye dağıtıyorsun anneciğim?
Hadi dağıt bari, bunları toplamak kolay. Bu ev ne dağınıklıklar gördü yani, bunlar bir şey mi? Buğra'yı uyutayım. Mutfakta bulaşıklar var. Yani makineyi doldurup çalıştırmıştım. Mutfağı toplayıp yine bulaşık çıktı. Yemek yedikten sonra yine bulaşık çıkıyor. O makine bitti. Şimdi onu boşaltıp yeni makineye dolduracağım. Beraber doldururuz ama bu iş uyuması lazım. Ondan sonra da ben bu çamaşırları katlayacağım. Perdenin o şeylerini dikip makineye atacağım demiştim ya. Onları dikecek vaktim olmayacak büyük ihtimalle. Buğra uyuduktan sonra artık makineyi doldur, boşalt. Ondan sonra işte çamaşırları katla. Vakit olmayacak büyük ihtimalle. Onu da artık yarına dikerim. Ondan sonra makineye atarım güneşliyle birlikte. Oğlum kumandayı mı attın? Makineye atarım güneşliyle birlikte. Daha böyle kurumadan asıyoruz. Nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye? Gel. Buğra üşüyor diye bunu giydirdim. Bu sefer de koşturdu ya, terledi bakın saçları. Yeleği çıkarayım mı bir bakayım sırtına. Yani çok terli değil, çıkarayım en iyisi. Bu arada ben size şunu gösterecektim. Geçen sene almıştım. Bir vlogumda hatta paylaşmıştım geçen sene ama şimdi hani çok o zamandan beri takip eden var mı yok mu bilmiyorum. Bunun kaplanlısını, hatta bir önceki vloglarımda o vardı ama altı böyle birazcık delinmişti. Dedim iyice mahvolsun öyle buna geçelim dedim. O 20 numaraydı. Hala da oluyordu bu arada Buğra, hani şey olduğu için, böyle bez olduğu için. Şu an 21 numara Buğra'nın ayağı ama oluyordu. Bu da zaten büyük. Onun altı delinince hemen bunu giydirdim. Ben 14 liraya almıştım. 14 liraya göre çok çok iyi, çok güzel. Bu da artık bu kışın tamamını geçirmese de yarısını geçirir. Bunların tabanı böyle olduğu için, şöyle olduğu için, tabanı öyle olduğu için sürtüyor ya yere. Yere sürttükçe şey oluyor. Altı gidiyor. O diğerinin o kadar altının anca yani bu seneye kalmasının sebebi Buğra'nın ayağından çıkıp duruyordu o devamlı. Aslında ayak numarası tamdı ama nedense çıkıyordu ayağından devamlı. O yüzden onu değil de başka vardı. Kalın tabanlılar vardı. Onları giydirdim. Biraz onu biraz onu derken onlar yine yani bu seneye de, bu senenin en azından başlarına. Ne oldu annem? Tamam hadi gel yapalım. Tamam bir yandan yapalım. O da işte bu senenin başlarına kadar geldi. Ama bu büyük ihtimalle bir yani 3-4 ay durmaz. Büyük ihtimalle bir iki ay. Yani kışın ortaları diyelim en iyisi, ay olarak söylemeyelim. Kışın ortalarında büyük ihtimalle altı gidecek, yenisini alacağız. Öyle yani, hala satılıyor mu bilmiyorum. Civil'de falan bir sepete koymuşlar, doldurmuşlardı. Ben o zaman hem 20 hem 21-22 numarayı bu. Pardon 22-23 numara bunu almıştım. Keşke 24 falan da alsaydım ya da bundan 2 tane alsaydım. Hiç öyle aklıma gelmedi. Şimdi o fiyatı alamazsınız.
Ama neyse bizim alt katta şey var, ucuzcu var. Ucuzcudan alırım eğer altı falan giderse yine ucuzcudan alırım. Onun altları hatta böyle değil, daha kalın. Ama böyle yürümeyi de daha çok seviyor. Antislip bir altı. Böyle ince, rahat. Bakın şurası bomboş. Büyük yani ama rahat. Tamam hadi yapalım. Buriş az daha oynamak istiyor. Islak mendilin üstüne oturdum. Az daha oynayalım. Ondan sonra da zaten huysuzluklara başladı. Büyük ihtimalle uykusu gelmeye başladı. Böyle yapbozları bana yaptırıyor. Buğra bu arada İbramin kullanıyordu. Dün bitti. Yani 5 gün kullanmak gerekiyor. Fazla kullanmak gerekmiyor biliyorsun. Yani kullanılmıyor daha doğrusu. Dün günü bitti. İbramin kullanma günü bitti. Böyle ara ara böyle balgam öksürüğü gibi geliyor. Öksürüyor çünkü. Büyük ihtimalle geniz akıntısı. Ya da balgam değil pardon, geniz akıntısı var. Burnu da akıyor zaten. Bakalım yani şu an iyi. İlaca gerek yok. Antibiyotiğe gerek yok. Biraz böyle bakalım. Ağırlaşırsa eğer sağlık ocağına götürürüm. Ya da bir 10 gün 15 gün falan ara verip yine İbramin ya da İbramin türevi mesela Aferin ya da Petitus kullanılabilir. Bakalım. Şimdi ben Buğra'yla biraz daha oynayayım. Sonra onu uyutayım. Mutfak toplarken yine görüşürüz. Buğra uyudu. Evi topladım. Zaten temiz ev. Bizim evde Buğra'nın oyuncakları bu tarafa. Devamlı oynadıkları bu tarafta. Tabii odamızda da oyuncak sepeti var. Mihrimah da kendi tercihine göre <laughs> buraya böyle oyuncaklarını atıyor. Buradan oynuyor, hatta kalemle falan da çizmiş ama orası Mihrimah'ın alanı. İzin veriyoruz, sıkıntı yok. Şimdi ben ay yoruldum, hızlı hızlı topladım. Çamaşırları ilk önce mutfağı toplayacağım. Sonra da çamaşırları katlayacağım. Perde de yavaş yavaş açılıyor sanki, şeyi, kırışıklıkları yavaş yavaş gidiyor gibi geldi, bilmiyorum artık. Bir de tuvalet banyoyu da eşim eve gelmişti. O eve gelince çocukların yanında durdu. Ben tuvalet banyoyu da temizledim. Yani temizliğim full bitti. Bir tek mutfakta bulaşıklar var. Onları beraber toplayalım. Şu kadar bulaşığım var. Makinem temiz. Makineye boşaltacağım. Bunları yerleştireceğim. Yani dediğim gibi bu yemek zamanı, yemekten sonra çıkan bulaşıklar. Bugün hiç kendimi göstermemiştim. Göstereyim dedim. Bir yandan da bulaşıkları yerleştiririz beraber diye düşündüm. Ben ama böyle kameraya koyduğum <laughs> zaman bulaşıkları yerleştiremiyorum. Öyle bir huyum var. Bu arada çok güzel bir haberim var. Dünkü vlogumu izlemişsinizdir. Dünkü vlogum birkaç gün önce çekilen bir vlog. Eşimin iş sorunu ile ilgili bahsetmiştim. Yani dükkan var. Arkadaşıyla birlikte olan dükkanı var. Ama dükkanı bıraktı demiştim ortağına. Ama eşim dükkana geri döndü. Çünkü iş aldıkları yer eşimin ablası. Ablasının çalıştığı yer diyeyim en iyisi. Eşimin ablası demiş ki çok fazla iş gelecek, düzene girecek her şey. O yüzden dükkanı bırakmanı istemiyorum demiş ve devam etti. Eşim yani tekrar devam edecek. İnşallah işler de açılacak.
Bu konuda çok rahatladık yani. Onu da söylemek istedim çünkü dün vlogumda paylaştım. Hani sonuna kadar izleyen varsa, beni takip edip de sonuna kadar izleyen varsa, sadece başını izleyenler değil. Hani bunu da tekrar söylemek istedim. Açıkçası şimdi hemen bulaşıkları yerleştireyim dedim ama konuşurken yerleştiremiyorum dediğim gibi. Biraz konuşalım, ondan sonra ben tek başıma yerleştiririm. Zaten yapılan iş gözükmediği için. Bir de çatır çutur böyle bulaşık sesleri çıkıyor. O yüzden yani tek yapayım diye düşündüm. Mihrimah bugün okulda bir sorun yaşamış. Onu anlatayım size. Daha doğrusu yani tam anlamıyla sorun, ben sorun yapmıyorum. Başka anneler belki yapardı ya da başka öğretmen olsaydı ben sorun yapabilirdim öğretmene karşı. Ama öğretmenimiz bize çok toleranslı olduğu için ben de öğretmene bu konuda bir şey demedim. Zaten öğretmen yapması gerekeni yapmış ama hani bana tolerans göstermeyen bir insan olsaydı ben de derdim siz niye bana söylemiyorsunuz derdim. Mihrimah'ın arkadaşı saçını kesmiş. Çok değil. Yani şu kadar bir tutamdan şu kadar kesmiş. Belli olmuyor zaten. Bir de saçını şöyle topladığım için yani şu alttaki saçı açtığın zaman belli olmuyor zaten. Saçını kesmiş. Ben Mihrimah'ı okuldan aldım. Öğretmeni bana hiçbir şekilde hiçbir şey söylemedi. Mihrimah alır almaz dedi ki arkadaşım, yani Hamza diyeyim çünkü soy ismini bilmediğim, soy ismini söylemediğim için sorun olmaz. Hamza saçımı kesti anne dedi. Ben çok üzüldüm dedi. Ben o ara yeni aldığım için bir şey sormadım. O bahçeden çıktıktan sonra, çıkarken daha doğrusu, dedim ki Hamza saçını kesti ama öğretmeninin bundan haberi var mı dedim. Var dedi. Sen üzüldün mü dedim. Ben çok üzüldüm. Ben çok ağladım dedi. Peki öğretmen ne dedi dedim. Hamza'ya kızdı dedi. Tamam o zaman dedim. Öğretmenin haberi varsa öğretmen bu konuda yapması gerekeni yapmıştır dedim. Yani bunu Mihrimah'a bu şekilde söylememin sebebi de böyle çok ufak tefek, bu ufak tefek bir şey değil bu arada ama ufak tefek şeyleri de böyle hemen bana şikayet etmesin. Öğretmen yapması gerekeni yaptı. Bunu bilsin. Öğretmenden zaten büyük bir şey, daha büyük bir şey olunca öğretmenden bana gelir. Ben akşam eve geldiğimde bekledim hani WhatsApp'tan öğretmen yazar vesaire diye. Hani söyler böyle böyle bir sorun yaşandı haberiniz olsun diye söyler diye düşündüm. Çünkü Mihrimah bana söyleyeceğini büyük ihtimalle tahmin ediyordu. Söylemedi zaten, söylemese de çok önemsemeyecektim. Çünkü ben öğretmenimize güveniyorum. Artık tolerans gösterdiği için bize devamlı, bana veya diğer velilere. O yüzden bu konuda da gıcıklık yapmanın anlamı yok. Mesela ben patates günü mesela gecikiyoruz. Patates kızartacak vaktim olmuyor. Ben tost koyuyorum ya da tost günü gecikmiş oluyoruz. Dışarıdan poğaça alıyorum, poğaça koyuyorum. Süt var mesela şeyinde, beslenme çantasında. Ben koli bir şekilde meyve suyu aldığım için meyve suyu koyuyorum. Zaten Mihrimah çok süt içmez. Çilekli süt içer sadece ama ha çilekli süt ha meyve suyu, yani vitaminler hemen hemen aynı. Çünkü çilekli süt biliyorsunuz şeker falan konuluyor. Yani paketli gıda sonuçta aynı oluyor. Ayran var mesela. Ayran Mihrimah içmez hiçbir şekilde. O zaman yine meyve suyu koyuyorum. Öğretmen bir şey demiyor. Yani bu konularda bize tolerans gösteriyor.
Bu yüzden de toleranslı olduğu için de ben de ona karşı bir şey söylemedim. Zaten öğretmen Hamza'nın annesine söylemiş. Hamza'nın annesi de büyük ihtimalle grupta beni bulmuş. Veli grubu var. Yani öğretmenin kurduğu ama biz bir şey yazamıyoruz. Sadece öğretmen yazıyor. Oradan Mihrimah resmi var benim WhatsApp'ta. Oradan Mihrimah görüp büyük ihtimalle benim. Bu arada bu Hamzalar Suriyeli. Hani Türkçe'de tam bilmiyor. Büyük ihtimalle çeviri yaparak yazıyor. Belli zaten hani Türkçeyi kullanma şeklinde. Hamza'nın Mihrimah yaptıklarından dolayı özür dilerim yazmış. Kusura bakmayın yazmış. Ben dedim ki hiç önemli değil. Çocuk bunlar, olur böyle şeyler ki ben hep böyle düşünüyorum. Çocuk bunlar, olur böyle şeyler. Yani sonucunda öğretmen uyardıktan sonra annesi de onun yaptığını yanlış olduğunu söyledikten sonra uzatmanın abartmanın gereği yok diye düşünüyorum yani. Ben sorun değil çocuk bunlar falan dedim. Önemli değil dedim. Olabilir böyle şeyler dedim. O da çok teşekkür ederim anlayışınız için falan yazmış. Ben de önemli değil iyi akşamlar falan yazdım. Öyle konuyu kapattık. Bu arada Mihrimah söylediğinde, ilk söylediğinde olayın bu kadar büyük olduğunda bu arada ben fark etmedim. Hani ben üzüldüm. Saçımı kesti dedi. Yolda giderken Mihrimah'ın arkadaşı önümüzdeydi. Annesini anlatıyordu. Hamza Mihrimah'ın saçını kesti. Ya demek ki büyük bir olay olmuş. Yani Mihrimah da ağlamış. Öğretmen de demek ki karşılığında Hamza'ya ya ceza verdi ya bir şey yaptı. Yani bir şekilde öğretmen yapması gerekeni yapmış. Sonra hemen beni görünce bak anne Mihrimah burada dedi. Bana geldi çocuk dedi ki Mihrimah'ın saçını kesti Hamza dedi. Ben de önemli değil dedim. Bana söyledi dedim. Hani şey yapmak da istemedim açıkçası. O çocukların da Hamza'ya karşı tavır almalarını istemedim. Öğretmen kızdıysa Hamza da çok üzülmüştür büyük ihtimalle. Ve ben de hani tepki olarak ya işte hani kötü bir şey söyleseydim Hamza'ya karşı hepsi tepki alabilirdi. Ben de önemli değil bana söyledi Mihrimah zaten dedim. Konuyu öyle kapattım. Bundan önce gönderdiğimiz, yani Mihrimah ilk gönderdiğimiz, 4 yaşına gönderdiğimiz okul. Sonra ikinci gönderdiğimizden bahsetmiyorum. Biz ikinci dönem başka bir okula gönderdik. Çok da memnunduk. Hep videosu falan var, göstermiştim. İşte daire şeklinde demiştim. Dubleks bir daire. Orası değil, oradan çok memnunuz. Bu ilk gönderdiğimiz. Sabahçıydı, öğlenci yoktu orada. Orada mesela birkaç sorun oldu. Mihrimah geldi mesela, dudağı patlak. Yani şimdi ben sormadım. Şöyle sormadım. Dedim ki Mihrimah koşarken çarpmıştır. İşte düşmüştür. Her şey olabilir. Sonuçta orada 14-15 tane çocuk var. Çarpışırlar, bir şey olur falan. Ben orada onu sormadım. Bu da işte benim iyi niyetim açıkçası. Keşke sorsaymışım. Onu düşündüm sonra. Orada daha sonra WhatsApp grubunda, veli grubunda öğretmen yazıyor ama veliler de yazabiliyordu. Bir tane veli ses göndermişti. İşte bir çocuğu bir çocuk itmiş merdivenden. Çocuk acı çekiyormuş işte, hala acı çekiyor. Başına bir şey gelseydi ne olacaktı falan. Ki kadının söyleyiş tarzı da çok yanlıştı. Çocuklarınıza terbiye verin. Anlatın yanlış olduğunu falan. Orada bir konuşma geçti işte, öğretmene de suç buldular falan filan böyle. Ya bu velinin de tavrı yanlış ama öğretmenin de tavrı yanlış. Öğretmen de mesela bu konunun bu kadar uzamaması için Söyleyebilir. Anneye söyleyebilirdi böyle böyle bir durum olmuş diye. Anneyle, iki anneye de bunu söyleyebilirdi. Biz hallettik, biz sorunu hallettik diyebilirdi. Diğer çocuğa da söyleyebilirdi yanlış olduğunu. Yani velinin veli grubuna böyle bir şey söylemesi çok yanlış. Öğretmeninizin tavırları da çok yanlış. Çünkü ondan sonra fark ettim ki ondan sonra soramadım çünkü bayağı zaman geçmişti. Mihrimah'ın dudağındaki o yara büyük ihtimalle bir arkadaşının vurması, oyuncak fırlatması. Yani benim çocuğum ağzında yüzünde yarayla geldiği zaman eğer bu çarpışma vesaire ise zaten öğretmen fark etmemiştir. Ama bu oyuncak fırlatma vesaire böyle bir hırçınlık varsa işin içinde öğretmen bana söylemeli diye düşünüyorum. Yani Mihrimah ağzına şey fırlattılar, işte biz konuyu hallettik ama haberiniz olsun diyebilir, demeli. Ama bugünkü olay çok farklı. Saçını kesme olayı çok farklı. Çünkü bunda büyük ihtimalle veliye söyledi. Belki veli o söyledi ulaşın söyleyin diye. Ondan bana söylemedi. Yani böyle büyük zararlar vermeyle saç kesmenin aynı şey olduğunu tabii ki düşünmüyorum. Çünkü saç kesme oyun gibi gelmiştir. Yani oyun gibi böyle falan makas varken saçını kesmiştir. Ama bir şey fırlatma, zarar verme, işte merdivenden itme, bunlar çok büyük şeyler. Bunların her zaman velilerin haberi olması gerekiyor diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle o günkü olayda da öğretmen veliye bunu söylememiş, veliye gelip annesi söylemiş. Annesi söyleyince de gruba böyle bir mesaj atma gereği duymuş annesi ki dediğim gibi yanlış, yanlış bir mesaj. Mesela ben öyle bir durumda ben olsam ne yapardım onu söyleyeyim. Ben olsam öncelikle öğretmene ulaşırdım. Derdim ki böyle böyle bir olay olmuş, haberiniz var mı? Öğretmen derdi ki bana haberimiz var. Söylerdim işte uyardınız mı? İşte veliyi uyardınız mı? İşte çocuğu uyardınız mı? Uyardık dedikten sonra daha yapabilecek bir şey yok. Bunlar 4-5 yaşında çocuklar. Yani öğretmenin haberi varsa öğretmen yapması gerektiğini yaptıysa, ha şunu da söylerdim ama bana niye söylemediniz? Benim niye haberim yok? Hani sizin haberiniz var. Benim niye haberim yok? Bana niye söylemediniz? Bunu söylerdim çünkü büyük bir şey merdivenden itilmesi. Neyse yine çok çok konuştum. Bulaşıklar beni bekliyor. Ben bu mutfağı toplayıp ondan sonra da uyuyacağım. Geç oldu. Buğra da zaten geç uyuduğu için. Vlogumu da burada kapatayım. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.